Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok kıymetli hadis saati izleyicileri, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatımıza yön veren, kalbimize, ömrümüze güzellik lütfeden o kıymetli hadis-i şeriflerinden arz etmeye devam ediyoruz. Allah'ın Resulü şöyle buyurdular. ذَاقَ طَعْمَ الْاِيمَانِ مَنْ رَضِيَ بِاللّٰهِ رَبًّا وَبِالْإِسْلَامِ دِينًا ve bi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Rasulen ve Nebiyye. ذَاقَ طَعْمَ الْاِيمَانِ İmanın tadını almıştır. İmanın tadını tatmıştır. Kim? Men radiye billahi rabbe. Allah'tan Rab olarak razı olan ve bil İslami dine, İslam'dan din olarak razı olan ve bi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Rasule ve Nebiyye, Muhammed aleyhisselam'dan Resul ve Nebi olarak razı olan kimse imanın tadını tatmıştır. Onun için şu şekilde söylemek lazım. Raditu billahi rabbe. Allah'tan Rab olarak razı oldum. Ve bil İslami dine. İslam'dan din olarak razı oldum. Ve bi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Resulen ve Nebiyye. Muhammed aleyhisselam'dan Resul ve Nebi olarak razı oldum. Bu razı olma ifade, bu lafızlar aynı zamanda Allah'ın Resulünden ezan duasından sonra okunacak ezan duası olarak da tavsiye edilmiştir. Gece gündüz sabah akşam okunan en kıymetli dualar içerisinde de, tesbihat içerisinde de zikredilmiştir. Manayı düşünebiliyor muyuz? Raditu billahi rabbe. Allah'tan Rab olarak razı oldum. Çünkü Fatiha'da Elhamdülillahi Rabbil alemin, alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun diye başlıyoruz. Allah'ı Rab olarak bilmek, o Rab'dır, terbiye edendir. Aynen yarattığı gibi, yaşattığı gibi yönetme hakkına da sahip olan O'dur. Ma'budu müstehaktır O. Kendisine kulluk yapılmaya müstehak, hak sahibi, yegane zattır O. Bu vesileyle Allah'tan Rab olarak razı olmak o kadar büyük bir kulluğun gereği, o kadar büyük bir ifadedir ki bu sadece dilde kalmamalı. Güneşin de Rabbidir o.
Ayın, yıldızların, gezegenlerin yarattığı her şeyin Rabbidir o. Ki saymış olduğu mahlukat ona Rab olarak teslim olmuştur. İnsan da kendisindeki nefsaniyeti bir tarafa bırakıp, nefsaniyeti atıp, aklının ve ruhunun, fıtratın doğal yapısı olarak Allah'ı Rab olarak kabul edip, yoksa Firavunlaşır. Firavun demişti ki, Ene rabbukumul a'le, ben sizin en büyük Rabbinizim. Firavun Allah'ı inkar etmiyordu. Firavun Allah'ı Rab olarak kabul etmiyordu. Bu sebebe binaen ben Allah'ınızım demiyordu Firavun. Ben sizin Rabbinizim diyordu. Yani biliyordu ki yaratan kendisi değil. Kendisi de yaratılmıştı. Kendisi de mahluk idi. Ama yaratan, yaşatan, bütün nimetleri veren Mevla-i Zülcelal'i hayatına müdahale etmesine, hayatına yön vermesine, onun istediği gibi vahiy ile peygamberlerine vahyetmiş olduğu ölçü ve düsturlarla onun ölçüsünde yaşamayı kabul etmiyordu. İşte Firavun ve Firavuni mantığın gelmiş olduğu netice bu idi. Ne büyük ifadedir. Raditu billahi rabbe. Allah'tan Rab olarak razı oldum demek. Ya Rab, beni yarattığın gibi, beni yaşattığın gibi, her bir nefes alıp vermemi, hayatta olmamı sen lütfettiğin gibi hayat tarzımı da, hayat sistemimi de, hayat nizamımı da tespit eden sensin. Ben ona tabi oldum ya Rab demek. Ve bil İslami dine, İslam'dan din olarak razı oldum. İslam kamil dindir, mükemmel dindir. Benim hayatımın tamamına, münferit, ferdi, ailevi, içtimai, iktisadi, idari, bütün hayatıma cevap verecek şekilde sen İslam'ı mükemmel gönderdin. Ben İslam dışında bir nizam, İslam dışında bir sistem aramayacağım demek. Ve Muhammed Aleyhisselam'dan Resul ve Nebi olarak razı oldum. O benim peygamberimdir, örneğimdir, önderimdir. Ancak onun sünnetine tabi olurum. Onun sünneti seniyesine uyarım. İzzeti ancak onda ve onun sünnetinde bulurum. Demektir, bunun manası budur.
Yine Allah'ın Resulü buyuruyor ki, Zikrullah şifaul kulub. Allah'ı zikretmek kalplerin şifasıdır, kalplerin devasıdır. Zikrullah devaun. Allah'ı zikretmek devadır. Zikrul eşhas deun. Bir takım şahısları zikretmekse derdin ta kendisidir. Öyleyse bir kimse Rabbini zikrettikçe, Rabbini yad ettikçe o kimse şifayı bulur, devayı bulur. Rabbini zikri bırakır da bir takım eşyası, bir takım zatı, bir takım zevatı diline dolarsa o kimse de derttir. Bazen gıybet, bazen yalan, bazen iftira, bazen bala yani. Öyleyse bu dillerin zikri, bu dillerin zikri ancak ve ancak Rabbini zikirle şifa bulur. Rabbini zikirle şifasını bulmuş olur. Kalplerin cilasıdır zikrullah. Gönüllerin devasıdır zikrullah. Men ahabbe şeyen ekfere zikra. Allah'ın Resulü'nün buyurduğu gibi sevginin ölçüsüdür zikrullah. Kim ki bir şeyi çok severse onu çok zikretmiş olur. Bir kimsenin neyi sevdiğini bilmek istiyor isek, neyi çok zikrediyor, neden çok konuşuyor, ona baktığımız zaman neyi çok sevmiş olduğunu orada bizzat görmüş oluruz. Allah'ın Resulü yine öyle buyuruyor. Ra'sül hikmeti mehafetullah azze ve celle. Hikmetin başı Allah korkusudur. Bir kimsenin kalbine, bir kimsenin gönlüne Allah korkusu girmişse işte orada hikmet vardır. Orada hikmetin pırıldaması vardır. Hikmetin pınarı vardır. Hikmetin çağlayanı vardır. Allah korkusu yoksa, Allah korkusu bir kalbe yerleşmemişse, sonsuz bir çöl, kurak bir arazi, orada hiçbir güzellik, hiçbir güzellik olmayacaktır. Nasıl ki kurak, çorak bir arazide tohum atılıp verim alınmayacağı gibi Allah korkusu olmayan kalpler çorak bir arazi gibidir. Yine Allah'ın Resulü buyuruyor ki, Rubbe kaimin, nice namaz kılan var ki hazzuhu min kıyamihi es-seheru, kılmış olduğu namaz sadece yanına uykusuzluk olarak kalır. Gece kalkıyor, uykusunu bozuyor, namaza duruyor. Ama nice böyle namaz kılanlar var ki sonuç itibariyle sadece uykusuzluğu yanına kâr kalır. Hariciler düşündüğümüz zaman ürperiyoruz, hak veriyoruz. Haricilerin durumunu düşündüğümüz zaman korkuyoruz.
Çünkü onlar öyle namaz kılarlardı ki sabaha kadar kılmış olduğu namazlarla benizleri, şekilleri değişirdi. Çöp gibi olmuştu adamlar. Ama itikadi bozukluk, harici zümresinden olması kılmış olduğu namazlar hiçbir şey ifade etmedi. Ve rubbe saimin, öyle oruç tutanlar da var ki, nice oruç tutan var ki leyse min siyamihi illel cu'u vel ataş, o kimsenin orucundan açlık ve susuzluktan başka hiçbir şey kalmayacak. Sadece midesine yeme ve içme girdirmeyi yasaklamış. Onun dışında dil, göz, el, bütün azalar günahta, isyanda, mala yani de boş işte, boş sözde böyle bir oruçtan ancak ve ancak açlık ve susuzluk kalır. Yine Allah'ın Resulü buyuruyor ki Rubbe taimin şakirin, nice nafile oruç tutmayıp da oruçlu olmayan ama Allah'ın verdiği nimetlere şükreden kimseler var ki a'zam ecran <clears throat> min saimin sabirin, böyle dişini sıka sıka zorla oruç tutanlar var. Sevabı belki onlardan daha büyüktür. Nice oruçlu olmadığı halde şükreden, Rabbimin vermiş olduğu nimetlere şükredenler var ki oruç tutandan belki daha çok sevabı vardır. Diğer türlü orucun mahiyetini anlamadan sadece bir açlık ve ötesinde fazileti, korunması, ittikası olmadan belki de zorlana zorlana nice oruç tutan var ki nafile manada ifade ediliyor tabi. Oruçlu değil ama yiyor, içiyor, helalinden olmasına dikkat ediyor, Rabbine şükrediyor, hamd ediyor. Onların mükafatı çoğu zaman daha büyüktür. Yine Allah'ın Resulü şöyle buyuruyor. Rekatani bisivek, misvek kullanmak suretiyle kılınan iki rekat namaz efdalu min seb'ine rekaten bi gayri sivek. Misveksiz kullanı, kılınan yetmiş rekat namazdan daha üstündür. Misvak ile kullanılan, misvak kullanmak suretiyle kılınan iki rekat namaz misvaksız yetmiş namazdan daha üstündür. Ve davetü sirri, bir kimsenin gizli bir şekilde dua etmesi efdalu min sebine daveten fil alaniyeti, açıktan yapmış olduğu yetmiş duadan daha üstündür. Ve sadakatun fis sirri, gizliden verilen sadaka efdalu min seb'ine sadaka, yetmiş sadakadan ama fil alaniyeti, açıktan verilen.
Farz olan zekat dışında verilen sadakalar özellikle sağ elin verdiğini sol el bilmeyecek şekilde gizli verilmeli. Adabı budur. Eğer bir kimse gizliden, hiç kimsenin görmediği, bilmediği bir şekilde fakiri incitmeden, hor hakir görmeden, eza vermeden, minnet edip başına kalkmadan gizli bir şekilde verirse, böyle verilen bir sadaka aleni verilen sadakadan yetmiş daha üstündür. Hele bir de veriyor, başına kalkıyor, hakir görüyor. O zaman onun sadakasının da hiç mi hiçbir kıymetini, karşılığını göremez. Allah'ın Resulü yine şöyle buyuruyor. Er-ravhatu vel-gadvetu fi sebilillah. Sabahleyin erkenden Allah yolunda çıkıyor, akşama doğru tekrar evine dönüyor. Efdalü mine dünya ve ma fiha. Dünya ve içinde olan her şeyden daha üstündür. Allah rızası için, Allah yolunda helal kazanmak için çıkmış, ilim için çıkmış, davet için çıkmış, tebliğ için çıkmış, helal rızık için çıkmış, cihad için çıkmış. Gayesi bu yani. Evinden güzelce çıkıyor, akşama doğru evine dönüyor. İşte bu var ya bu, o kişi için dünya ve içinde bulunan her şeyden daha kıymetlidir, daha değerlidir. Ya Rab, rızana muvafık bir şekilde evlerimizden çıkanlardan eyle. Razı olduğun bir şekilde, ganimet gibi sevaba doymuş bir şekilde, evlerine razı olduğun bir şekilde dönenlerden eyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin.